Benden uzak dur, sakın yaklaşma.
E burası diş macunu kokuyor.
Evet, yanıklarıma diş macunu sürdük.
Ay ilahi, yoksa aa dişlerini de güneş kremiyle mi ovuyorsun? <laughs>
Dönüşte servisine bir uğra. Ana kumandayı komple değiştirsinler. Masrafı neyse bana fatura ettir. Ne istiyor?
Ay. Ya Rafet'i gördün mü Rahip amca?
Cümledeki öznelerin bizde bir ilgisi olmasa da sesleniş yönü itibariyle cevap vermek zorundayım. Aradığın şahıs çocuk havuzunda kağıttan gemi yüzdürüyor.
<laughs> Onun ismi şahıs değil, Regaip. Yaşlandın artık Vahit amca. Her şeyi birbirine karıştırıyorsun.
Ana kumandayla o olmayacak. Söyle fabrikaya seni piyasadan çeksin kızım. Hı?
Tamam, görürsen söylerim. Ay, aslında çok matrak adamsın be Vahit amca.
Ne haber Vahit amca?
Ay Allah. <laughs> Bas kardeşim diye. Aa, açıktan al, açıktan al, açıktan al. Diş macunu var, görmüyor musun?
Ay, Vahit'im gel bak. Ben bu çocuğu çok sevdim Vahit'im.
İnsanlar kuzu çevirmeye bile daha nazik davranıyorlar diye. Dokunma, dokunma.
Affedersin, affedersin döner kebabım. Bak çocuğun ağzını iyice bir aradım, yokladım.
Dokunma, dokunma be.
Pek pis, pek bir temiz.
Allah! Tamam! Dişçisi marifetlidir.
Eh, bak gel biz bu işi yapalım. İzmir piliçiyle diyorum. Ay!
Bana bak. Kollarım cayır cayır yanarken bana piliç deme, fena alıyorum, kıpırdama.
Tamam.
Gölgen bile dokusu acıyor. Kıpraşma. Dur orada.
Zeliha yenge, Vahit emmi.
Heh.
Kazandı Haydar, kazandı.
Aa!
Ben kazandım Vahit emmi.
Eyvah!
Aa, aa, Haydar.
Koşun!
Dur.
Koşun! Vahit'im!
Haydar. Vahit amca.
Vahit'im! Vahit'im!
Yardım edin.
Koşun! Abo beleş şarap batıyor, açılın. Aman imdat! Toplu boğulma vakası! Koşun imdat!
Haydar batırma.
Ay! Koşun! Koşun! Ay! Ay!
Toplu boğulma vakası ne demek acaba?
Aha bu! Ay! Ay! Koşun!
Haydar.
Gidiyorlar!
Haydar.
Gelin buraya! Gelin buraya diyor!
Ah, ah, ah. Ah, bak suyun üstünde durabiliyorum Zeliha.
E ben de duruyorum. Ana burası sığmış da ondan ya.
Abo şaraplar battı.
Abo hem de beleş. Açılın.
Aa, ay Recep, Recep, ne yapıyorsun Recep? Recep, Recep dur diyorum sana. Oh.
Hey!